Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Kimisi ülkemiz hemen bir erken seçime gidip AK Parti'den kurtulmalı derken, bir kesimde hayır, seçim bir sene önce yapıldı, zamanında yapılmalı, ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı yok diyor. Biz de Şirinevler'de seçmenlerimize soracağız. Sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Kesinlikle var.
Hemen seçim. Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? Abi gel bitti.
Kesinlikle var. Kesinlikle var.
Hemen seçim.
Hemen. Bizim kaybedecek
Gel, gel, gel şapkana bayıldık.
<laughs> Bizim kaybedecek bir zamanımız yok zaten bunlarla.
Peki, son soru.
Bunlar yani bunlar sadece Yapamıyorlar zaten, yapamadılar.
yapamıyorlar mı? Peki diyorlar ki yol, köprü, baraj, İHA, biz Türkiye'yi uçurduk diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Yalan.
Yalan.
Var bence.
Hemen olsun.
Vallahi olsan olacak abi yani ne AK Parti orada gelecek bilmiyorum artık nasıl olur, iyi olursa gelsin.
Değişsin diyorlar, AK Parti'den kurtulalım.
Olsun, iyi olmazsa.
Var.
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 Yani hem olmalı hem olmamalı. Olmamalı çünkü bütçemiz müsait değil bir.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Ya bu bu milletle, bu kafayla hiçbir seçime ihtiyaç yok. Bu kafayla bu millet yine aynı seçer. Bir kere bizim...
Ama otuz bir Mart'ta seçmedi. C H P birinci yaptı.
Seçmen olsa da, seçim olsa da ben şöyle söyleyeyim yani ben siyasetçi değilim, açık söylüyorum. Ben net ben gö gördüğüm kadarıyla.
otuz bir Mart'ta değişti. C H P Biliyor, C H P birinci parti yaptı.
Millet neye oy verdiğini bilmiyor ki. Milleti, milleti bir, bir saatte her yöne çekebilecek.
Ama bakın yetmiş yıl sonra C H P birinci parti demek millet bir değişimi yapmayı bilmiş.
Vallahi millet hiçbir şey bilmiyor. Ek, sadece ekmek düşünen bir bir millet hiçbir yere varamaz. Bunun,
Ama ekmek de önemli. Beni güzel yöneten, beni Beni güzel yöneten
olursa ekmek gelir. biz, biz yöneten yönetilen değil, yönetmeyi bilecek kafaya sahip olursak yöneticilerimizi de iyi seçeriz. Benim fikrim bu.
Neye layıksanız onunla yönetilirsiniz.
Ha, Ha.
Var zaten. Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok.
Yok.
Kesin var, kesin.
Hemen.
Tabii tabii, yanlış yapanlar döndüğü zaman işler daha da değişecek.
Değişecek.
Pişman. Bütün hükümete ay kuruyorum kardeşim.
Emekli yılı ilan ettiler iki bin yirmi dördü.
Ya geç onlar palavra, her şeyler palavra.
Fasafiso,
Fazla, aynen aynen. Aynen dediğim. Fasafiso.
Çok teşekkür ederim.
Dam üstünde saksa.
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Acilen var, acilen var. Belki iktidar da kendi kendine bir düzen verir.
Hemen seçim.
Hemen seçim. Ona buna hakaret etmekle olmuyor bu işler.
Dil çok mu kötü hükümetin dili?
Çok ağır.
Devlet Bey'le beraber habire gider yapıyorlar.
Çok ağır. Çok ağır, hem de haddinden fazla ağır. Ne demek? Seçimlerden gördük, seçimlerden gördük. Çürükler, bilmem kadınlara sürtükler, envai çeşit hakaretler, envai çeşit akla hayale, yani ben bu yaşta seksen yaşında ağzıma alamayacak kelimeleri bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızda duyduk.
Sürtükler. Al ananı git.
Bunları
Bu dil dil değil diyorsunuz.
kabul etmeme, kabul etmemiz mümkün değil ama ha boyun değil.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ülkenin?
Var.
Var.
Evet.
Peki efendim, ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var.
Hemen seçim
Kesinlikle bir an önce hem de bugünden itibaren.
yapılmalı.
Tabii, tabii.
Peki başına kimin gelmesini istiyorsun mesela?
Ya iyi yöneten
Kim düzeltir?
Sen mi soracaksın?
ve iyi yöneten birisi tabii ki. Yani iyi yönetmeyen bu yani vatan haini olur yani.
Eyvallah. Halkı daha iyi yönetir.
Halkı halkın artık uyanması lazım. Halkın artık e, gerçekleri görüp e,
Sigara yeni bir zam yapılmış galiba geçen hafta sekiz lira mı?
ya sigara aslında sigaradan ziyade her şeye zam geldi. Yani sigara aslında çok şey değil ama önemli olan yani insanların temel gıda ve yani en alt tabakanın geçimsizliği yani şey değil.
Temel gıda maddeleri.
Şu an herkes biliyor. Şu an zengin tam zengin oldu, fakir fakir oldu.
Fakir tam.
Şu an ekonomik kriz zaten belli bir kitleyi etkiliyor. O kitle de zaten şu an mevcut olan yönetimi seçen kitle zaten. Zengin zaten bir sıkıntısı yok. Her gün daha katlanıyor zengin.
Para para. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Vallahi son seçime göre vardır yani. Çünkü millet değişim.
Vardır. Millet değişim istemiş.
Yani erken seçimler ülkeye çok da fazla bir şey kazandırmamış bugüne kadar.
Zamanında olsun diyorsun.
Bugün de zamanı.
Peki efendim, ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Şu an ihtiyaç görmüyorum. Şunun için görmüyorum. Dediğim gibi.
Peki abi emekli on lira maaş alıyor.
Yani bu zemin...
on milyon emekli aşağı yukarı.
Evet.
En düşük kira burada herhalde on beşten aşağı yok. Nasıl geçinecek bu?
Şimdi biraz önce ne dediniz? Enflasyon, fiyatların artışı. Kaç kaç emeklimiz var bizim? on sekiz milyon.
on altı milyon.
on sekiz milyon emeklimiz var. Yeni.
Yok, on altı milyon.
Evet, on altı milyon. bir lira zam yapsanız kaç para oluyor? on altı milyon.
E bilemem efendim, otuz yedi yaşında emekli yapmasalar ben mi yaptım?
Ha bir dakika. Bir dakika.
Benim yanımda çalışan kırk üç yaşında emekli oldu. Ben elli beş yaşındayım. yirmi, yirmi beş yılım var, on yıl bekleyeceğim.
Evet. Şimdi şimdi şu var.
Bir sırf ona geç girdim diye.
bir lira artırsan on altı milyon yapıyor.
Haksız var.
Siz diyorsunuz ki enflasyon var. Bunu yaptığınızda hemen enflasyon gelir akabinde. Ondan sonra bir ikincisi, emekli ve asgari ücretle İstanbul'da yaşama şansı yok. Bu İngiltere'de, Berlin'de, Londra'sında, Paris'te hiçbir yerde yaşamaz.
Efendim Malatya'da yaşama şansı yok. Yani bir tek nasıl var?
Var o. Yani, yani şimdi şöyle, Malatya'da yaşama şansı, şurada burada yaşama şansı yok diye değil de.
Her tarafta kira fırlamış yani. Ben Malatya'lı mesela soruyorum, uçmuş.
Ha?
Elazığ soruyorum uçmuş.
Ya tamam.
Erzurum uçmuş. Hepsi aynı değil ki.
Ya ya tamam. Şimdi adam emekli oldu oldu emekli parasıyla İstanbul'da mı yaşamak istiyor?
Yani burada kıyma, burada kıyma altı yüz, orada yüz lira değil yani, orada aynı.
Emekli parasıyla ben İstanbul'da emekli yaşatırım diyen bir iktidar var mı? Öyle bir lider var mı?
Yaşıyor evet.
Bir dakika, öyle bir lider var mı şimdi söyleyen?
Efendim ben ben deri atölyem vardı.
Ustabaşım dokuz yüz kırk dokuz lira alıyordu.
Hı.
Abi yüzde onu kira ödüyorum, geçiniyorum diyordu. Şimdi mümkün değil.
Yüzde onu kira yoktu, öyle bir şey yok.
Vardı.
Ya öyle bir şey yok da de, efendim bakın.
Efendim ben kendim yaşadım. Sümer Mahallesi'nde yüz otuz lira kira veriyordu. bin üç yüz lira maaş alıyordu.
Bizim bakın bakın bakın. Siz, bak siz bana bana soru sorun.
Ben yaşadım yani, uzay söylemiyorum. Ben Zeytinburnu. Evet.
Siz cevaplamayın. Soruyu siz cevaplayın. Siz muhabirlik olmaz böyle.
Tamam sordum. Eskiden diyorum ki asgari ücretin ya da emekli maaşının yüzde onla kira ödüyordu.
Demirel diye bir demir, bir liderimiz vardı değil mi?
Evet, altı sefer gidip yedi sefer gelen.
Evet, evet gelen. Ne diyordu emeklilere? Aç mısınız? Açız. Öldünüz mü? Öldük deyip iktidar oluyordu. Eme, ebediyen emeklerle ilgili bu problem var. Sadece bu problem değildi.
Ama üstadım var elbette ki hiçbir zaman gülü ama bu an daha fazla var.
Ha bu, bu.
Yani eskiden maaşın kadar kira yoktu, onu diyorum.
Ha olabilir ha. O, ha yavaş konuşalım ha.
Ben şu an hayır, ben, ben şu an demiyorum ki emekli uçuyordu.
Ha yavaş konuşalım. Evet evet.
Eskiden maaşını yüzde on beş kira ödeyebilir, şimdi hepsi yetmiyor.
Efendim bakın ben Amasya ben Amasya Merzifonluyum.
Bozulmuş denge. Evet.
Ben köyüme gittiğim zaman araba park etmeye yer bulamıyorum. Traktör, traktörü olmayan hiç kimse yok.
Ölçü mü o?
Bak
Ölçü mü yani o zenginlik ölçüsü mü?
fakir miyiz?
Bilmiyorum şimdi İstanbul yirmi İstanbul yirmi milyon.
Fakirlik ölçüsü mü? Adam çift çeker traktörün kapısının önüne koymuş. Bu fakirlik mi?
Efendim İstanbul'un nüfusu yirmi bin diyor, kafe dolu.
Ya bak bak bu yirmi bin mi?
yirmi milyon diyorlar.
Hayır mı? Evet.
iki milyon zengin olsa o doldurur.
Bakın ekonomide ekonomide şehirler arası ve şehir içi araç trafiği ekonominin en önemli göstergesidir.
Ölçü müdür yani o?
Çok önemli bir ölçüdür. Ben iktisat, ben iktisat doktoruyum.
O zaman aç yok Türkiye'de. Evet. Ben de, ben de işletme mezunuyum, evet.
İktisat doktoruyum ben. Ben iktisat doktoruyum. Benim evde iki tane telefon var. Benim cebimde iki tane iPhone var. iPhone olmayan kaç kişi var burada?
İşte o ihtiyaç değil mi bugün iPhone?
Aziz dostum, he? Çıkar göster. Buyur. Aziz dostum iki tane iPhone.
Tamam sen.
Kimde yok ya? Kimde? Sen kaç çocuğunda kaç tane telefon var?
Herkes de var. Ama telefon olmasa yaşama şansı yok.
Sen bak bak çocuk bak. Bak bak çocukların o telefonları topla. Abicim gider bir dükkan alırsın.
İşte yaşama şansı yok ki telefonda.
Var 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 var.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok efendim?
Yok yok efendim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu abi?
Yok abi.
Yok. Var mı yok mu?
Var.
Hemen.
Var, hemen hemen var.
Hak.
Vallahi erken seçim bence yoktur.
Yoktur.
Var.
Var. Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen olsun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen var. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok yok şimdi o ekonomik zaten şeyde talikada.
Yok. Hakan Bağ... Bir de seçimle uğraşmayalım. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçim hemen olması lazım ama para yok ki yapsın.
Vay be.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime, ben seçime inanmıyorum artık. Hiçbir şekilde seçime inanmıyorum. At izi it izine karışmış vaziyette kimin kim olduğu belli değil.
Yok, hava güzel.
Var.
Var. Erken seçime ihtiyaç var mı? Hanımefendi sorabiliriz. Erken seçime ihtiyaç var mı?
Bu, bu erken seçime, bu erken seçmede bilmiyorum daha artık e, AK Parti bundan sonra çalışmasını diyor düzenleteceğiz ama ekonomik durumu iyi değil.
Güvenmiyorsun AK Parti'ye.
Ondan sonra yok bu saatten sonra da yani
Güven yok.
güven.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok.
Yok.